Herkese merhaba, Cities Skylines Rehber serimizin ulaşım araçları videosuna hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar ulaşım araçlarımıza devam ediyoruz ve ne yaptık? Deniz ulaşım araçlarına geçmiş bulunmaktayız. Deniz ulaşımında hangi araçlarımız var peki arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Tabii öncesinde birkaç şey daha söyleyeceğim çalışmalarımıza geçmeden önce ama gösterelim sizlere. Bir adet yük normal yolcu limanı var. Daha sonra yük limanımız var. Yük aktarma merkezi, yani tren ve gemileri bağlayabileceğimiz bir aktarma merkezimiz bulunmakta. Feribot garı, feribot durağı ve feribot iskelesi. Daha sonra bir de feribot yolu. Bunları yaptıktan sonra ne açılacak? Bize bir tane de feribot hattı açılacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle haritamızda daha önceki bölümlerde gördüğünüz gibi bir saniye, buradaki çöp problemleri varmış orada. Yok problem. Tamam, onlar sorun değil bize şu anda. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir önceki bölümümüzde yani ne yaptık, neyi anlatmıştık bir önceki bölümümüzde? Treni anlatmıştık. Tren bölümümüzde herhangi bir şekilde denizimiz yoktu. Dolayısıyla işte deniz ulaşımı da yoktu burada. Ne yaptık? Denizimizi oluşturduk. Bunun modlar sayesinde yapabiliyoruz. Suyumuzu bıraktık işte normal bir şekilde. Seviyelerini ayarladık. Yolumuzun hizasına kadar yükselecek. Bunda bir sıkıntı yok. Daha sonra deniz ulaşımında Ship Path Anarchy isimli bir mod sayesinde yapabiliyoruz arkadaşlar. Find It modunu da kurmamız gerekiyor bunu bulabilmek için. Herhangi bir şekilde menülerde aradığımda bulamadım açıkçası. Şimdi buraya Ship yazıyoruz. Path yazarsak çıkmıyor. Path yazdık çıkmıyor. Ship yazdık, sadece bu şekilde kalsın. İsmini zaten şöyle bakabiliyorsunuz. Bakın gemi güzergahı. Direkt gemi yazdık. Gemi yazdığımızda da gördüğünüz gibi gemi güzergahı çıktı. Şehrin dışından şehrin içerisine kadar deniz boyunca istediğiniz kadar hat çekebilirsiniz. Bir tane güzergah çekebilirsiniz. İsterseniz ne bileyim şuradan da mesela şuraya doğru bir güzergah aktarımı yapabilirsiniz. Bağlantılarını ona göre alacak zaten. Şimdi hep birlikte onu göreceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde limana geldik. Bakın şu buraya geldiğinde buradan alıyor ama buralarda normal direkt aşağı kısımdan alıyor. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane yolu kestikten sonra bu işi yapacağımızı umuyorum açıkçası ben. Geldik. Buraya yapıştırdık. Gördüğünüz gibi artık bir adet limanımız bulunmakta. Yolcu limanımız bulunmakta. Daha sonra birkaç nokta daha silelim şöyle. Sonra bu tarafta şeyleri yaparız. Feribotları yaparız. Şurayı da silelim. Sonra ikinci limanımızı koyduk. Bu da yük limanı, sadece yükler gemiler aracılığıyla taşınabiliyor arkadaşlar burada. Bir adet de ne yapacağız? Yük aktarma merkezi, yani tren ve geminin birleşimini sağladığı alanı oluşturmuş olduk. Şöyle yolları bağlayalım. Yani ulaşım görmeyeceğiz burada herhangi bir şekilde ama yine de bağlamış olalım. Bütün bir görüntü oluşmuş olsun burada. Çektik. Sonra bunu çektik. Bunu çektik. Bu şekilde bir durum söz konusu. Evet. Yük limanı, yük aktarma merkezi ve yolcu limanı. Bu yolcu limanı arkadaşlar herhangi bir şekilde ikincisini kurarsanız bile, yani şöyle göstereyim size.
İkincisini kurduk ya, şöyle bakın. Daha sonra bunu da yollarını bağlıyorum. İkincisini kurduk. Bundan buna, bundan buna yolcu aktarımı diye bir seçenek yok. Yani herhangi bir şekilde hat çekemiyorsunuz birbiri arasında. Bunun için oyun bize ne yapmış? Feribot olayını getirmiş yani. Feribotla beraber bu işi halledebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar normal şehir dışından insanlar getirecek. Ondan sonra şehir dışından da insanları buraya getirecek. Buradan şehir dışına götürecek. O şekilde bir işleyişe sahip. Daha sonra aynı şekilde yük limanı da içerisinde bulunan, yani şehrinizin içerisinde bulunan diğer yük limanları arasında birbirleri arasında git gel yapabiliyorlar. Bu tamamen oyunun kendi mekaniğine ait bir şey. Hani herhangi bir şekilde müdahaleyle değiştiremiyorsunuz bunu. Birbirleri arasında git gel yapabiliyorlar. Ancak birbirleri arasındaki yolu keserseniz o şekilde çözülebilir. Belki bir ihtimal hani mesela şurayla bura bağlantısız olsun. Burası dışarıya sağ tarafa bağlı olsun. Bu taraf sol tarafa bağlı olsun. Buradan çıkan bir yük limanı, yük gemisi soldan gider. Ne bileyim belki bir ihtimal sağdan gelir. Hiç denemedim açıkçası. Bir ara siz denersiniz ve yorum olarak atabilirsiniz bunu. Ben denemedim şu ana kadar. Neyse, olay bu arkadaşlar. Buraya ne yapacaksınız? Yük aktarma merkezi, yük limanına araçları bağlayacaksınız. Sanayi bölgelerinden gelen araçları buraya getireceksiniz. Bu şekilde burası ne kadar çok eşya depolarsa trenlerde olduğu gibi, yük trenlerinde olduğu gibi ne kadar araç gelirse, kamyon gelirse sanayi bölgelerinden ne oluyor? Burası yükleri doluyor ve gemisi o zaman spawn oluyor. Tabi dışarıdan gelen gemiler de buraya geliyor, yüklerini indiriyor. Daha sonra buradan araçlar, kamyonlar sayesinde şehre aktarım sağlayabiliyor. Ona göre trafiğini düzgün bir şekilde ayarlamanız lazım. Bu şekilde düz bir bağlantı oluşturursanız sıkıntı çıkartır tabii ki. Bunlara özel alanlar oluşmanızda fayda var. Daha sonra yük aktarma merkezi de arkadaşlar tek farkı, yük limanına göre tek farkı tren. Buraya ben genelde bunu trenle bağlamayı daha çok seviyorum. Yani herhangi bir şekilde araçları, karadan araçları getirmektense ne yapıyoruz? Trenlerle bağlıyoruz. Trenlerle dışarıya aktarıyoruz. Şehrimize aktarıyoruz daha doğrusu. Şehirdeki bölgeleri, çeşitli bölgelere aktarımlarını yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar feribot garı spawn aracımız, spawn binamız bizim. Bunu yapmadan herhangi bir şekilde feribotların spawn olmasını sağlayamıyoruz. O yüzden bunu yapmak da şart. Bunu yapmamız gerekiyor. Şöyle açıyoruz burayı. Daha sonra şurayı açtık. Bir tane de şurada bir yerde açalım. Bu arada oyunun sesi inanılmaz yüksek geliyor bana. Onu bir türlü ayarlayamadım garip bir şekilde. Saçma sapan sesler yüksek geliyor bana. Buradaki su henüz yükselmemiş. Birazdan yükselecektir. Çok az bir şey beklersek o iş halledilir. Hemen yükselsin, geliyorum. Evet, buraya suyumuz yükseldi arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Tıkladık tekrar ulaşım araçlarını ve bir adet feribot garını buraya yerleştireceğim şimdi. Bir garip bir görüntü oldu orada ama tamam. Muhit'te çekeriz, düzeltiriz onu. Çok problem değil şu an benim için o.
Ctrl H'ye basıp aynı hizaya yükselttim. Ne yapıyoruz? Buradan bunu bağladık. Daha sonra buradan bunu bağladık. Daha sonra sana bir elektrik vereceğim. Suyunuzu çektim zaten video arasındayken siz görmediniz o kısmını. Evet, şimdi feribotlarımızı koyduk. Bakın kullanılan feribotlar toplam feribot sayısını gösterecek bu. Ama şu an herhangi bir hattımız olmadığı için ne yapacak? Burada sayı 0 olarak kalacak. Birazdan hatlarımızı da yapacağız ve buraya hatlar gelmeye başlayacak. Şimdi feribot durağı ve feribot iskelesi arasındaki fark arkadaşlar, ikisini kullanabilirsiniz ama bu daha küçük bir boyuta sahip. Bu birazcık daha büyük bir boyuta sahip. Bunu genelde işte şu kanalları çektikten sonra içerisinde kullanmanız daha faydalı ki altındaki açıklama kısmında da o yazıyor yani tam olarak. Kanalınızı çektiniz. Atıyorum şöyle kanalı çektiniz, ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz feribot durağını bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Zaten otomatik olarak içerisinde feribot hattı da bulunmakta, feribot yolu bulunmakta daha doğrusu. O şekilde güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu işi. Şöyle tuttuk, şuraya götürdük, buradan getirdik. Bunu da göstermedik olmasın diye çiziyorum rastgele bir görüntü. Bakın çektik ve ne yapıyoruz? Feribot durağına geldiğimizde bakın tamamen etrafı arasında geziyor şu anda hatlarımız gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsunuz? Buradan da bunu kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Tabii bunun içerisinde de su basmamız gerekiyor. Elbette onu unutmamakta fayda var. Diyorum boyamızı su kısmı yapıyoruz birazcık. Sonra indirdik. Oyunu durduralım. Buraya kadar yükselttik buraları. Tamam. Muhtemelen birazdan bu dengesini kuracaktır diye umuyoruz. Beklentimiz tamamen o yönde. Şöyle görelim bakalım neler yaşanacak burada. Bakın su tamamen dolmuş oldu şu anda. Evet, olay bu yani. Birbirleri arasında bağlantısını oluşturabiliyorsunuz. Buradan oraya bir hat çekersiniz. O şekilde o iş çözülmüş olur. Buralara elektriklerini verdim. Sonra sularını da verelim hemen hızlı bir şekilde. Senin suyunu bağladık. Sonra senin de suyunu şuraya bağladım. Güzel. Şimdi hattı burada da oluşturacağım ama burada da bir gösterelim istiyorum. Feribot yolumuz zaten çekili olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Feribot hattına geliyoruz ve ne yapıyoruz? Buradan buraya, daha sonra hattı tamamla diyoruz. Tekrar tersine dönüyor. İşte burada bir tane daha durak olsaydı buraya bağlanırdı. Arkadaşlar feribot garı herhangi bir şekilde buraya bağlı olmadığı için burada herhangi bir şekilde feribot spawn olma ihtimali söz konusu değil. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Problemleri falan yaşatıyor ama çok problem değil onlar şu an bizim için. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Bunu bir şekilde buraya bağlamamız şart. Yani diğer türlü mümkün değil, bunu kullanamazsınız. O yüzden ne yapıyoruz? Geldik. Böyle şurayı sildik. Bu şekilde burayı bağladık. Bakalım suyu dolacak mı oranın tam olarak içerisine? Muhtemelen dolacaktır orada komple. Aynen öyle, güzel. Şimdi bakalım görelim herhangi bir şekilde bağlantı sağlayacak mı? Sağlamayacak. Onun sebebi de şu. Feribot yolu. Ne yaptık? Geldik buradan buna bağlantıyı oluşturduk. Bakın şu anda evet.
Feribotlarımız spawn oldu ve ne yapıyor? Hatta girmek için içeriye girecekler. Kanalın içerisine girecekler ve ilk duraklarından başlayacak şekilde çalışacaklar. Bazen tersi çalışabiliyor tabii ki. Bunu zaten biliyorsunuz. Çeşitli araçlarda yaşadık o tarz bir durumu. Oyunun mekaniğiyle alakalı bir şey. Bakın terse döndü. Tekrar buraya geldiler. Şimdi diğer tarafa dönecekler ve ne yapacaklar? Buradan ilk hat başlangıcını yapmış olacaklar. Tersten bir bitirdi, bir şeyler oldu gene, bunlar saçma sapan. O yaşanabiliyor. Ona yapacağımız bir şey yok maalesef. Şimdi daha sonra arkadaşlar feribot yolunu falan çektik. Aslında tam olarak anlattık feribotun nasıl işlediğini ama ne yapıyorsunuz? Bu şekilde bağlantılarını oluşturuyorsunuz vesaire. O iş basit bir şekilde hallediliyor ama normal bir şekilde kanal kullanmadan da bunu yapabildiğimizi gösterelim istiyorum. Feribot durağını kullandık. Şimdi feribot iskelesini kullanalım. Aynı mantığa sahip olduğunu söylemiştim zaten sizlere. Ama şöyle bir bağlantısını yapalım gene de. Girdik, buraya koyduk. Daha sonra seni çeviriyorum. O bağlantınızı çekmesek olabilir aslında ama çok da problem değil. Çekelim 2 saniyede hemen. Seni bağladım. Seni bağladım. Sonra arkadaşlar şimdi bu tamam ya. Sarı noktalardan birbirlerine bağlamamız lazım. Bunu da feribot yoluyla yapabiliyoruz zaten. Burada bir yükseklikle alakalı sıkıntı olduğu için bağlantıyı biraz garip gösteriyor ama herhangi bir sıkıntı olmadan bağlayabildik. Geldik sonra buraya bağladık. İstersek de mesela ne bileyim şuradan geçsin istiyorum ben feribot hatlarımız. Şöyle koyduk getirdik buraya. Tabii bunu birbirleri arasında kullanmayacaklar. Çünkü bu arada bir tane daha durağımız olması lazım ki kullanabilsinler. Şimdi hattımızı çektik. Bunda bir sıkıntımız yok. Ne yapıyoruz? Feribot hattına bastık. Bakın buraya herhangi bir şekilde nokta koyamıyoruz feribot hattı için. Ama geliyoruz buraya yeni hat oluştur dedik. Birinci noktamızı koyduk. Daha sonra buraya ikinci hattımızı noktamızı koyduk. Durağımızı oluşturduk. Daha sonra buradan buraya dönsün diyoruz. İçine girsin tekrardan dedik. Saçma bir hat olacak tabii ki bu. Ona yapacağımız bir şey yok. Ne oldu? Hattı tamamladık. Bakın şu anda hattımız tamam. Oyunumuzu aktif ettiğimiz andan itibaren buradan yeni feribotlarımız çıkacak ve hattın içerisine oturacaklar. Bakın gidiyorlar şu anda araçlarımız. Elektriklerini halledelim bunların. Ben seni şuradan hallettik. Evet. Olay bu. Feribotların işleyişi tam olarak bu. Daha sonra üstüne tıkladığınız bir tanesinin veya ulaşım araçlarından buradan tıkladığınız soldaki büyüteç işaretlerine basarak bunu halledebiliriz. Veya tamamen hiçbirini yapamadınız. Ne yapıyorsunuz? En üstteki bilgi ekranlarına basıyorsunuz ve buradan ulaşıma tıklıyorsunuz. Ulaşımda ne yapıyorsunuz? Geminin yanına gelip tıkladığınız bu şekilde feribot hattı 1, feribot hattı 2 şeklinde bir isim sahip. Daha sonra büyütece basıyorsunuz yanında. Araç değişikliği yapamıyoruz çünkü elimizde feribotla alakalı modumuz yok. Dolayısıyla bunu değiştiremiyoruz. Sağ taraf durak, sol taraf araçlar. Hattın bütçesi işte %50'ye, %5'e düşürebilirsiniz. Bir araca düşer.
Daha fazla uzun bir hat olursa veya normal genel bütçesini arttırırsanız ona göre dengesi değişebilir. Hatların rengidir vesairedir. Bunları zaten ayarlayabiliyorsunuz. Genel bütçeden de bütçeye geldiniz. Gemi kısmından bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Hattın bütçesini bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şu anda bakın 9 milyonluk bir bütçe harcanıyor gemiler için, ulaşım, gemi ulaşımı için, deniz ulaşımı için. Bu sayılar işte yaptığınız hatların sayısına göre, kullandığınız gemi sayısına, feribot sayısına göre yükselecektir. Daha fazla, ne kadar fazla feribotları koyarsanız işte tanesi 1128 maliyeti varmış. 168 maliyeti var. Bunlar mesela düşük aslında, baktığınız zaman 168 inanılmaz düşük ama bu yüksek. Veya ne bileyim şuraya baktığımız zaman 3600, bakın bu da oradaki fiyata dahil. Bu arada tren bölümünde söylemeyi unuttum sizlere. Buradaki bütçeyi dengesini değiştirirseniz arkadaşlar, normalde hat çekemiyorsunuz ya bunlara. Buradaki bütçeyi değiştirirseniz bunların da haftalık bakım giderleri düşer. Çünkü daha performansı daha düşük halde çalışmaya başlarlar. Dolayısıyla bunu ne kadar arttırırsanız o kadar değişiyor. Yani gemide de işte gemi seçeneğinde de deniz ulaşımında da tren ulaşımında da ne yapacaksınız? Aslında bireysel olarak yani hat başına kendi bütçesini ayarlamanızda fayda var. Hatlara genel bakışa geliyorsunuz. Buradan hattı işte birinci hattımızı tıkladık. Buradan bütçesini dengelemekte fayda var. Diğer türlü ne oluyor? Genel bütçeyi değiştirdiğinizde bu sefer inanılmaz gereksiz bir şekilde maliyet sağlamış oluyor sizin diğer binalarınıza da. Bakın %150'de 3600'e çıkıyor. Ama ne yapıyorsunuz? %50'ye düşürdüğünüzde 1200'e mi düşüyordu? 1200'e düşüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir durum söz konusu. Aynı şekilde bunların fiyatları da düşüyor. Ama ne oluyor? Hattınız gayet güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Onunla bir sıkıntı yok. Şöyle bir kez daha bakalım gemilere. Hatta tıkladık. Bakın 8 tane araçlı normalde %500'de şu anda 3 tane ile çalışıyor. Tabii ki işte bütçesini değiştirebilirsiniz. Ne bileyim bu hattan bir tane daha fazladan yaparsınız. Ara noktalarını kısarsınız. Bir şekilde feribot sayısını arttırabilirsiniz. Ama genel bütçesini arttırırsanız diğer yük aktarma merkeziniz, yolcu limanlarınızda da bütçe olarak, fiyat olarak yansır. Dolayısıyla buna dikkat etmekte fayda var. Evet, buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Gemi deniz ulaşımı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.